Merhaba arkadaşlar. Giresun Organik Gübre olarak e, Aydınlar Mahallesi Sayın Vural Usta'nın fındık bahçesindeyiz. Biz Vural Usta'mıza denemek üzere küçük elli cc bir ürün verdik. Hocam dedik, bunu bahçende dener misin? E, zaman yetersizliğinden ufak bir deneme alanları yaptılar. Ve arkasından bir on beş yirmi gün sonra bize e, bir bilgi verdiler. Gelin bu bahçeyi bir görün. Bu nasıl bir şey? Fındık dalda yıkılıyor diye hemen bağlamaya geçmişlerdi fındık dallarını. Geldik, e, baktık ki gerçekten harika bir görüntü var. Tekrar bugün bahçesini ziyaret ettik. E, geziyoruz fındık bahçesini. Evet arkadaşlar, şimdi size de görüntüyü göstereceğim. İlk önce tepemden <laughs> gösteriyorum. Gerçekten fındık şu an başımın üstünde. Yani fındık başımızın tacı diyoruz ya. Doğru söylüyoruz. Çünkü gerçekten fındık başımızın tacı olmuş. Vural Usta'nın bahçesinde bakın. Karadeniz'de en büyük etken küllenme hastalığı derler. Ee, bazı bahçeler bununla yıkım içerisindedir ama biz Sol Power kullandırdığımız yerde bu tip sorunla karşılaşmıyoruz ve karşılaşmayacağız. Tamamen bitkinin ihtiyacı olan besin elementini sağlıyoruz. Bitkiye direnç veriyoruz. Koruyucu protein oranını arttırıyoruz. Fındığın dökülmesini, tutumunu çok iyi gerçekleştiriyoruz. Fındık toprakta bulamadığı bazı iz elementleri yeteri kadar veremediği için biz yapraktan besleme yaptırıyoruz. Normalde bunu Nisan, Mayıs, Haziran ayları içerisinde uygulattırıyoruz ki tamamen e, içine doldurma esnasında, mayalanma esnasında sağlıklı bir döküm sağlasın diye. Ve bu bahçeye geldiğimizde gerçekten şu anda ocakları size tek tek gösteremiyorum ama e, bahçe gerçekten yıkılıyor. Vural Ustam gerçekten güzel bir çalışma yapmış. Ellerine sağlık diyorum. Evet bakın fındık gayet e, güzel. Hasata şurada bir ay kaldı ve daha da beslenecek. Biz tabii belli bir besiyi kesmek zorunda kalacağız. Bakın çekimden göstereyim size şöyle. Bu sadece fındık olan dalları göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü bu e, fındık ocağının sağı, solu, yukarısı, aşağısı komple dolu. Sol Power gerçekten etkin bir ürün. Sadece biz bunu e, fındık tarımı için değil, sera ürünlerinde, domates, biber, patlıcanda da kullandırıyoruz. Karadeniz bölgesinde aktif olarak fındık üreticiliği olduğu için bu meyvemizde bunu denedik. E, gayet de güzel sonuçlar alıyoruz. E, bunun gibi çok bahçelerimizden görüntülerimiz var. Onları da sizinle paylaşacağım. Ben Vural Usta'yı gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapmış. Vural Hocam, harika bir çalışma yapmışsınız. Yine söylediğim gibi fındık başımızın tacı olmuş. Ee, çok teşekkürler.
Ocağın diplerinde yarimle konuşacak. Ocağın diplerinde yarimle konuşacak. Bahçedeyim fındıkta, sepet al gel yanıma. Alacağım yar seni bu fındığın sonuna. Bahçedeyim fındıkta, sepet al gel yanıma. Alacağım yar seni bu fındığın sonuna.